Aziz milletim, adeta aylardır geliyorum diyen çatışma nihayet gelmiştir. Bir terör hükümetince yönetilen İsrail'in Gazze'de yürüttüğü sistematik soykırım devam ederken şiddet, yıkım ve kan İran kentlerine sirayet ettirilmiştir. İran hükümetinin üst düzey yetkilileri çok sofistike yöntemlerle suikaste uğramıştır. Tesisler bombalanmaktadır. Kadın, erkek, çocuk bakılmaksızın insanlar ölmektedir. Anlaşılmaktadır ki diplomasi, akıl, insanlık ve makuliyet ölçüleri dünyayı terk etmektedir. İYİ Parti olarak herkesi aklı selime, diplomasiye ve sulhe çağırmaktayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten iktidardan da bu yolda amasız ve fakatsız bir çaba içinde olmasını talep etmekteyiz. Bölgemizde meydana gelen İsrail odaklı bu süreçte devlet ile terör kavramı arasındaki sınırın ortadan kalkmış olması, sivil ve askeri hedef ayrımlarının bulanıklaşması, geleneksel diplomasi araçları ve kanallarının çalışmaması gelecek açısından da karanlık bir tablo yaratmaktadır. Daha önemlisi ise dünya ülkelerinin tek adamlarca, hukuk tanımaz iktidarlarca tasallut altına alınması dünyayı ve bölgeyi bu duruma getirmiştir. Milletini değil koltuklarının devamını düşünen bir anlayış kalıbı içerisinde dünya her geçen gün daha da tehlikeli bir hale gelmektedir. Rejimi korumayı vatanı korumak ile bir gösteren rejimin savunmasını vatan savunması diye kılıflayan bir anlayış hakimdir. Ama rejimler ve şahsi iktidarlar vatan pahasına korunamazlar. Bunun neticesi ne olursa olsun o ülkeler ve milletler için yıkımdır. Burada tek mağdur ve tek kaybeden insanlardır, masumlardır, kısaca insanlıktır. Unutulmasın, bugün İran ile İsrail arasında yaşanan çatışmada da görünen şey budur. İsrail hükümetinin gözü dönmüş terörizmiyle Molla rejiminin iç ve dış siyaseti aklanamaz. İran rejiminin halkına baskısı ve bölgede uyguladığı yayılmacı siyasette İsrail vahşetini haklı çıkartamaz. Bölgemizde de Türkiye'mizde de artık siyaset şantajlarla yapılmaktadır. Bu yolda örgütler, partiler, iktidarlar, enerji, tarım ve ulaştırma sektörleri, istihbarat, hukuk, her yol ve her şey kullanılmaktadır. Bakın ortadaki garipliklere bakın.
Bizim iktidar İsrail'e ve operasyonlarına karşı olduğunu söylüyor. Doğru mu? Söylüyor bunu, doğru. Peki aynı iktidar ve ortakları PKK'nın silah bıraktığını, terörsüz Türkiye hedefinin gerçekleşeceğini söyleyip katillere kahraman muamelesi yapıyor. Bu da doğru mu? Bu da doğru. Peki PKK'nın İran kolu PJAK'ın elebaşısı ne diyor biliyor musunuz? İsrail'in İran'a yönelik olası saldırılarını destekliyoruz. İran'a yönelik operasyona katılmaya hazırız. Bölgede hakimiyeti kurmak için gerekeni yaparız diyor. Orta oyununu görüyor musunuz? Eş zamanlı olarak Cumhur Koalisyonu ortağı da Türkiye için yaptığı açıklamaların neredeyse aynısını İran için yapıyor. Kendi ülkesindeki farklılıkları yok sayan bir anlayış, işte bugün İsrail, yarın başka hegemonik emperyalist ülkelere davetiye çıkarır. Bu davetiyeyi onların elinden almanın en iyi yolu demokratikleşmektir diyor. İran'a da bir an önce kendi meselelerini demokratik yol ve yöntemlerle müzakereyle çözülmesini belirtmek istiyorum diyor bu hükümetin ortağı. İşte söylediğim şantaj siyaseti budur. Emperyalizmle kucak kucağa ve kol koladır. Ya aracıdır ya amacıdır. Ya kuklasıdır ya da kuklacısıdır değerli dava arkadaşlarım. Terörsüz Türkiye'de, terörsüz Türkiye ambalajına sarılıp Türkiye'nin önüne bir bela olarak koyulan projede esasen bunun başka bir görüntüsüdür. Bizim iktidar güya İsrail'e karşı ama İsrail'in taşeronu terör örgütüyle kol kola. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu demek geçiyor insanın içinden. Evet, ortada devasa bir şantaj siyaseti var. Bu şantaj siyaseti hem içeride hem dışarıda yürütülüyor. Türkiye'yi sözde devlet aklı kisvesiyle yöneten güruh, istihareye yattıktan sonra bir sabah aniden kalkıp APO katiline sarılarak uyanıyor. Şimdi de İsrail'in İran'a yönelik haksız ve hukuksuz saldırısıyla orkestralarına yeni bir enstrüman ekliyorlar. İsrail davulu. İsrail'in davulu belli, İsrail'in davulcuları belli. Onlara engel olacak kadrolar da belli değerli dava arkadaşlarım.
İsrail davulunu çalıyorlar. Hedef iktidarda kalalım. Yöntem bu yolda bize kim yardım ediyorsa yardım alalım. Süreç kime el uzatmak gerekiyorsa uzatalım. Başta tüm bu katliamların ve hukuksuz saldırıların sorumlusu ABD ve İsrail, bölgedeki tüm taşeron örgütler, PKK, PYD, YPG, PJAK hepsi buna dahildir ve hepsi bu suçun ortağıdır. İstiyorlar ki Cumhuriyeti de verelim, ulus devletten de vazgeçelim, Türk vatandaşlığını çözelim ve bu diyetle de iktidarda kalalım. Evet, bize dayatılan ve Türk milletine dayatılmak istenen budur. Bu yüzden bu süreç bizim açımızdan bakıldığında tamamen bir kalkışmadır. Yapılanlar da ihanetin ta kendisidir. Bunun bizim dilimizde başka bir karşılığı yoktur. İsrail'in hakimiyetini ve kayıtsız şartsız güvenliğini amaçlayan küresel oyunun adı Büyük Orta Doğu Projesi'dir. Büyük Orta Doğu Projesi demek küçültülmüş Türkiye demektir. Buna yol vermeyeceğimiz ve direnme hakkını kullanacağımız da açıktır. Darbeye direnmek nasıl bir anayasal hak ise ihanete direnmek de bizlerin anayasal hakkıdır. Türk tarihini bilenler her zaman şahitlik etmiştir ki Türk milleti esaretsizliğe asla ve kata rıza gösteremez. Buradan onlara, bu planların müelliflerine sesleniyorum. Türk milletinin bir evladı olarak sesleniyorum ve diyorum ki Sevr'i kabul etmedik. Biz bunu mu kabul edeceğiz? Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bir dahaki grup toplantımızda konuşmanın hangi yerinde hangi slogan atılacak onu tartışacağız sizlerle. Aziz milletim, aylardır bir uyarıda bulunuyorum. Müsavat Dervişoğlu adına değil, sizlerin ve büyük Türk milletinin adına konuştuğum için bazen attığınız slogandaki övgüyü hak etmediğimi düşünüyorum. Anlatabiliyor muyum?
Türkiye'de bir sabah bir siyasi partinin genel başkanının cani başını meclise davet etmesiyle başlatılan sürecin tesadüf olmadığının altını çiziyorum. Gerek bölgemizdeki son gelişmeler, gerekse ülke olarak tecrübelerimiz Türkiye'nin büyük bir tuzağa çekilmek istendiğini gösteriyor. Bana tekere çomak sokuyor diyenler oluyor. Bana bozgunculuk yapanlar bozgunculuk yapıyor diyenler oluyor. Hatta daha da ileri gidip kandan besleniyor diye bir ahmak tekerlemesini piyasaya sürenler de oluyor. Öncelikle şunu belirteyim. Allah'a şükür kansız değiliz ki kandan beslenelim. Besleme değiliz ki kandan beslenelim. Bozgunculuğa gelince ben Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesinde hepimize tevdi ettiği birinci vazifeyi yerine getiriyorum. Lozan'ı yırtıp atmayı amaçlayan, Cumhuriyetimizin tapu senedine kasteden her adımın yolunu kesmeye, planlarını bozmaya, tekerlerine çomak sokmaya da devam edeceğim. Bunun adı bozgunculuk değil, vatanseverliktir. Bozgunculuk, Lozan'a saldıranlarla kol kola girmektir. Bozgunculuk, Türkiye'nin üniter devlet yapısını hedef alanlara hamilik yapmaktır. Bozgunculuk, büyük Türk milletinin yoluna mayınlar döşeyen bir katille kurucu önder diye, ona kurucu önder diyecek kadar küçülmek ve alçalmaktır. Çomak sokuyor dedikleri teker, milletimizin üzerine doğru ilerleyen bir silindirdir. Çomak sokuyor dedikleri teker, devletimizi çiğnemek üzere kurgulanmış bir orta oyunudur. Bu gerçeği görüyor ve bir kez daha haykırıyorum. Lozan'a dil uzatanların, üniter devlet yapımızı hedef alanların, milletimizin varlığına ve birliğine kastedenlerin, milletimizin yoluna mayınlar döşeyenlerin tekerlerine çomak sokmaya devam edeceğiz.
Bizim için tek bir kurucu önder vardır. O da büyük Türk milletinin kahraman evladı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Teşekkür ederim. Evet, İYİ Parti bu oyunu bozacaktır. Müsavat Dervişoğlu ve kader arkadaşları bu ihanete geçit vermeyecektir. Görüyoruz ki her gün yeni bir cüretle karşımıza çıkıyorlar. İmralı'daki katil siyasi partilerle, gazetecilerle, kanaat önderleriyle, hatta yabancı aktörlerle görüşmek istiyormuş. Millet Meclisi'nde kurulması planlanan komisyonda onlarla buluşmak istiyormuş. Şuna bakın şuna. Sanki İmralı Adası'na tatile gitmiş namussuz. Ya bir komisyon kuruldu da bizim mi haberimiz yok? Minareyi çalıp kılıfını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne mi hazırlatacaksınız? O katili meclise getiremediniz. Meclisi onun ayağına mı götüreceksiniz? Bakın, açık ve net olarak ifade ediyorum. Türk milletinin iradesini Öcalan canisine ve onun örgütüyle uzantısı olan partilere asla ve kata ipotek ettirmeyeceğiz. İhanet projelerinizi yaşama geçirmek için kurmayı planladığınız komisyon üzerinden evet hayır oylarını dayanak gösterip ihanetinizi meşrulaştırmanıza yol ve izin vermeyeceğiz. Bu süreci siz planladınız. Beştepe, Balgat, İmralı, Kandil, Dem, Hüdapar, kendi kendinize çalın oynayın. Bu oyunda biz yokuz. Bizim komisyonumuz Türkiye ve büyük Türk milletidir. Bu saatten sonra hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O sathı bütün vatandır. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinize saygılar sunuyorum.